Das Schloss des Cagliari.
Ya. Hadi açıklayın. Niye linç etmişler lan beni? YouTube yorumları.
Vallahi yazdılar chat'e de bakmadım ya. Kesit kız. Ya sen taşak muhabbeti yapıyorsun ya oğlum.
Ya Erlik'e ben bir sent kazandırır mıyım oğlum oraya girerek? Erlik Foşix shortları izleyen 3 kişi mi linç etmiş beni?
Anlamadım. <chuckles> Dur bakayım. Kim linç etmiş seni? Congarelli'yi. Hangi şeyin altında?
Sen bana söyle. Sen bana söyle ya.
Açsana Kiel ya, hangisi bilmiyorum.
Ya ben senin Almanya'daki CPM'ine para mı kazandıracağım lan?
Vallahi yemin ediyorum bak. CPM izlediğin yerden oluyor bu arada, şeyden olmuyor.
Ha öyle mi? O zaman hiç para kazanamazsın Türkiye'den. <laughs>
Öyle saçma olur oğlum. Sen hangi ülkeden izliyorsan reklam veren oradan şey yapıyor, kazanıyor.
Herkes linçlemiş seni. Sebep ne oğlum? Sebep.
Alper Congarelli doğmuş, eyvah eyvah. Kiel açsana bir.
Ne?
Afrika. Yaz bakayım Erlik hangi kesit bilmiyorum. Bizim kesitte mi? Oğlum linç nedir ya, boş yapma falan demişler. Bana da aynısını diyorlar chatte.
Kim beni linç edecek lan? Ben onları linç ederim.
Yalnız elimi falan kestim geçen. Aslında sızlamıyordu da şimdi.
Unlynchable'ım oğlum ben.
Hangisi? Epstein'de sen hangisine katıldın?
Ne bileyim abi.
Non-recording kamera. Ya siktirin gidin. Budur. Chat Alper'i yakalasa korkunç şeyler yapacak. Bu Alper denen dümbük. Ekibden gibi gülüyor. <chuckles> Bu Alper denen dümbük.
Ne demiş?
Pardon dürük.
Ekşi.
Ekşi sözlüğün vücuda gelmiş hali.
Dürnük ne lan?
Dürük ne bileyim. Küfür değil ama herhalde. Abi böyle yavşak gibi bir şey herhalde.
Dümbük dese babasını kakçaya oturturdum da neyse. Dürnük yazmış. Ne demekse o. Başka?
Erlik gülüm.
Alper denen arkadaşın sürekli üst perdeden
Allah'ını seviyorsan şu Alper'i sessiz ol. Butonu falan koy.
koftiden taksim atması, evreni çözdüm tripleri, kurban yerine victim vs abi senin normi kitlen hakikaten otistik ve spastik kombinasyonu böyle.
<chuckles> <laughs> Alper her konuştuğunda sinirden elim ayağım titredi.
Otistik bak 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 Kick'te olmayan senin YouTube normi kitlen otistik artı spastik 81 IQ'nun bir tane üzerindeyse herifler, onlara kebap ısmarlayacağım.
Sus be adam. <giggles> Kitleme laf yok. Dünyanın en iyi kitlesi. Dünyanın en iyi kitlesi. Hepsini seviyorum.
Evet.
Beni...
Abi bize de Alper o İstanbul'un yılbaşı eğlencesindeki erkek dansözden.
Abi bir saniye, beni de bu arada çok değil.
Bu işte benim işte bu herif bu Holiday
Çok değil ama benim dur amına koyayım kilitlendi ya. Çok değil de benim de linçlenmişliğim var. Bir kere Burhi ile kavga etmiştim ben İsrail meselesinde.
dur bak Holiday 30-35 işte o bizim yılbaşı partisine gelen erkek dansöz.
Çükrem ve Burhi ile. Ya.
O alınmış, anladın mı? Erkek dansözleri sevmiyorum dediği zaman.
<giggles> Kim dedi oğlum bu kadar linçlendim diye?
<laughs>
Adam kilitlendi ona. Pirana gibi kilitlendi.
O kadar linçlenmemişim ya, abartmış chat.
Alper denen arkadaşın sürekli süperden koften bunu okudun zaten. Abi bize ne, oğlum o gelinlikle senin erkek dansözü
Taksim atması ne demek oğlum?
oğlum o gelinlikle senin erkek dansözü sevmemen ne alaka, ne alaka, ne alaka. Erdiğin yanında konuşan diğer dalayarak <chuckles> konularda yayın alınması bir daha.
İşte o erkek dansöz.
Şu eleman her erliğin sesini gereksiz yere kesince cinnet geçiriyorum.
Erlik'in yanında
Alper sadece film çek. Erlik iyi de öbür konuşanın işin ciddiyetini asla anlamamış gibi. Erlik'in arkadan gelen çayı ağzına getirdiğinde
Şu eleman kim oğlum bunlar?
çay bardağın çay kaşığına çarpma sesi çok güvende hissettiriyor.
Bunlar bilmiyor mu senin Kick'te olduğunu, yaptıklarını?
Aşkımsın benim. Alper'in yok kitlesi benim kendi nickim değil buradakiler. Kemik kitle.
Oğlum bu YouTube kitlen senin Kick'teki kitleyle karışsa Neandertallerin soyunu kıran Homo sapiens gibi Kick kitlesi YouTube kitlesini ortadan kaldırır yani.
Ha. Ya abi bir saniye. Bir saniye, YouTube genel bir kitle bu arada. Başka kanallarda bu kadar olmasa bile böyle çok konu falan olduğu zaman tepki verdim veriyor millet. Ana akım gibi düşünmen lazım YouTube'u. Mesela ben de Burgi ile
Alper Çağlar için etmiş, boş boş konuşuyor. Kıraathane dayılarının ne diyecek falan diyor, çıldırırsın.
abi ne takıyorum bu kadar ya?
Ne?
İstersen yorumları kapatayım aşkım benim.
Abi okuyorum oğlum, okuyorum.
Kapatayım mı YouTube'ları?
Okuyorum lan.
Disable yapayım mı?
Bunlar olağan şeyler moduna girmiş Alper. Biraz daha zorlasa Epstein'i mağdur <laughs> Allah Allah.
Aşkım. Bebeğim.
İn, in scroll et.
Bebeğim. Gülüm. Kozan gülüm. Hayatımın aşkı, ilk göz ağrım. Kapatayım mı yorumları? Disable edeyim mi videolar için? Hı?
Dur.
Biliyorsun sen ve ben hariç kimse umurumda değil benim. İkimiz yeteriz.
İn daha in.
<laughs> Yok abi kız kitlendi ona.
İn. Ay kitleme, okuyorum oğlum, okuyorum.
Kitlendi amına koyayım. Oğlum yaş. An itibariyle Çetin Alper abi olan siniri Conga'ya duyduğu sinirin önüne geçti. Pardon, Jago'ya.
Bu Alper kendini Hollywood setinde falan sanıyor. Her şeyi taşa alan Yankee modunda takılıyor. Ya oğlum, oğlum karmik lan oğlum, her şeyi taşa alan ben miyim ya? Hakkım yendi.
<laughs>
Oğlum Kick'te sizin yaptıklarınızı görseler demek ki. Ya.
Bir saniye, ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum oğlum?
Hakkım yenildi oğlum. Neyse hakkımı helal ediyorum. Hakkımı yeseler bile helal ediyorum.
Benim kitle, YouTube kitle seni sever, kaç Ramazan yerine falan geldin. Bu biraz şey herhalde oğlum.
Hayır bunlar başka. Bunlar buradakiler değil oğlum.
Herhalde Epstein konu ya. Epstein konusu ya. Ciddi mesele ya. Şimdi sen biraz taşa aldın ya. O yüzden.
Alper adlı arkadaşın Illuminati hakkında biraz bilirim diye kasılmasından sonra ilk önce Virgin Adaları'nda ada sahibi olunamayacağını, Virgin Adaları muhtarı havasında savunması ve Epstein mevzusunun işte tapınak binasından haberi olmaması.
Yoksa bana da eleştiri falan geliyor.
Abi bu da actually, excuse me, actually diyen nerd normie. Çok kötü, durum kötü ya. Durum kötü ya. Ne diyeyim abi. Bak bunlardan aralarında rage bait de vardır ama kitlenmedim oğlum, okuyorum masumca ya.
<laughs> <chuckles> Ben kesinlikle Alper'i çıkarma. Alper gözümden çok pis düştü.
<laughs> Siktir git.
Vay bak bu seni bir saniye, bu sana değer veren birisi demek ki normalde.
Senin gözünde çok önemliydi orospu çocuğu.
Benimle alakası yok bunun.
Siktirsin gitsin.
<giggles>
Geri şey ya. Dur Alper. Alper'in 10 kelimeden 11 İngilizce. Oha. Hakkım yeniyor. Hakkım yeniyor. İnelim.
Keşke hep tek yayın açsa. Just Hilal. Aa,
Ah be kardeşim.
kalbimdesin. Alper Dümenler, Alper Mamallar. Bu takipçi amına koyayım ya.
Alper en çok bilen anladık.
Bir siktir git, bu seni takip ediyor oğlum. Alper Dümenler, Alper Mamallar.
Evet o kickçi, o kickçi, o rage bait atmış. Alper Çağlar niye var? Ben de bu soruyu kendi kendime soruyorum.
Alper Erlik'le Deep State dosya inceleyenler. Abi bunlar şey oğlum. Bu adam kimse yok.
Bunlar bizim adamlar.
<unintelligible> Sistem çıkarıyor. <giggles>
Ya Erlik, arkadaş çevren ne kadar sıkıntı senin birader. Bixi Burhi hariç etrafında düzgün bir tane adam yok. Hepsi egolu, hepsi çok bilmiş, hepsi kasıntı, hepsi özenti.
<giggles>
Hepsi izleyici üzerinden egosunu tatmin etmeye çalışan narsist adamlar.
Ben de öyleyim.
Bir de tirat atarak, ağız şapırdatarak konuşmaları yok mu?
Ama bunu ben de yapıyorum.
Yani en ciddi konularda bile <laughs> sen gayet ciddi bir şekilde konuşmayı anlatmaya çalışırken hocanın her sözünden şaka çıkartmaya çalışan ergen gibi yırtık dondan çıkmaya çalışıyorlar. İnan seni dinlemek için geliyorum. Karın ağrısı arkadaşlarına katlanmakla geçiyor senin için tüm yayın. Devamına bas. Ha diyeceksin siktir git okey. Ama bu konuda yalnız değilim.
Alper evrendeki boşluk gibi.
Sadece okudum arkadaşlar. Yorum yapmıyorum, sadece okudum.
Boş. Tamam.
Sadece okudum.
<laughs> Bunu <laughs> Deep Turkish Rap gibi okumak lazım. Ha, sevgili Erlik, Alper Kökler ile Epstein'in tapınağını incelerken baykuş heykelini anlamlandıramamıştınız. Yahudi mitolojisinde Stolas isimli bir iblis var ve baykuş şeklinde tasvir edilir. İnsanların ruhları karşısında yıldızların ve astrolojinin sırlarını anlattığına inanılır. Tapınağın içindeki zodyak... Hadi ciddi mi lan? Ben bakayım bir saniye ben bir. Stolas. Jewish. Gerçekten var mı?
Ben onu şeyde de düşündüm. Baktım sonra da baykuş böyle bulamadım. Ama arkadaş diyorsa olabilir.
Bana bilgelik falan diye düşünmüş. Hakikaten baykuş
Her şeyde bilecek değilim ya Erlik.
is a demon originating from Judaic demonology and occult literature, specially listed as the... Bayağı oğlum spirit falan olarak listelenmiş bu. Peki meselesi ne?
Her şeyi dalgaya alarak.
Known as great and powerful prince who commands legions of spirits.
<laughs> Alper Bey o kadar tasarım okumuş. Bir baykuş ile papağanın farkını göremiyor. <laughs>
Burada şey yok ama astroloji hakkında bir şey yok.
Baykuş ile papağan. <laughs> Abi ne kadar bunlar esas kilitlenmiş abi bu olaya.
Sadece erlik olanı var mı? Olanı mı var?
Ne demişler onu görmedim ben.
Yanındaki kişiyi dinlemek istemiyorum. Diğer elemanı dinlemek isteseydim takipçisi olurdum. Kahvedeki dayıların yaşına gelmiş. Yaptığı hareketlere bak. Erlik gibi birisi buna nasıl katlanıyor anlamıyorum.
<laughs>
Kusura bakmayın. Almanca olduğum için Türkçe. <laughs> Almanca olduğunu ilk cümlede anlamıştım ama güldüm. Piç güldüm ya.
Bir yukarı çık, Şuto'ya ne demişler onu görmedim ben ya. Şeye bakıyordum, Diman'a bakıyordum. Nerede?
Sibel Can Bot.
Ya burada Şuto'yu ters yatırıp düz sikiyorlar da orada kastedilen Berkay Kiel bir de şey kim Lifey. <laughs> Bu üçü Şuto ekran sadece ekran veriyor. Şuto bir şey açmıyor. Ama bütün küfür Şuto'yu amına koyayım chatte de.
Şuto'yu yedirtmeyiz siz oğlum.
Herkes Şuto yazıyor. Şuto geri zekalı falan diye.
Yedirtmeyiz.
<laughs> Şuto ekrana bir şey vermiyor da bunu sikiyorlar sürekli.
<laughs>
Neyse in aşağı. Bu Şuto'nun işi daha kötü amına koyayım. Şuto her bokta sikiyorlar.
Adamlar yani.
Erlik abi Twitter'da işin ciddiyetini azalan uçuk tipleri kızıyorsun haklı ama yanında konuşan Alper Bey konuya tamamen ciddiyetsiz ve basitleştirir gibi bakıyor. Rahatsız oldum.
Evet birazcık neye güldüm ben hatırlamıyorum ama bir şeye gülmedim o kadar ya. Başka alakasız şeylere güldük yani.
Ciddi şeye o okültizmi ciddiye almadın hani biraz komplo falan götten sallıyor mu gibi.
Ha abi esoterik şeyler değil. Bence basit açıklamalar daha mantıklı ama neyse.
Epstein olayı da bence değil işte o gün onu konuştuk ya. Bence değil. Bir de şöyle bir şey var yani ezoterizm uygulamaları şey değil ki. Hani bunun yani büyüye inanıyorsun olmuyor ki. Adam büyü uyguluyorsa sen büyüye inanıyorsun manasına gelmiyor ki. Anladın mı? Yani adam onu
Alper kardeşim Elon Musk'la asker arkadaşıymış gibi. Elon ya. Elon kardeşim onu ben Elon'la asker arkadaşı diye yazmadım Cihangir'cim. Onu dememin sebebi yani pardon yazmadım. Konuşmamın sebebi Elon Musk Epstein'e ben de gelebilir miyim demiş ama ondan sonra onu şey yapmışlar. Takmamış Epstein'ler atlatmışlar böyle asistanıyla.
Evet, evet.
Onun için Elon'la dalga geçtim.
Çok komik ya. Şu deal with him diye. <laughs> Bununla ilgilendiriyor yıl için.
Alper sazlanma artık ya bak Kick'te de başladılar. Lan sen YouTube'dan değil mi? Burak. Burak sen YouTube'da yorum yazanlardan. Yakaladım seni Burak. Ben 4 years.
Günlerdir bütün kaynakların dibini sıyırırken Erlik'in 4 küsür saat yayın yaptığını görünce he işte ihtiyacım olan bütün şey burada diye bir heyecanla açtım ama Alper Kis'in her konuyu sulandırması, küçümsemesi videoya 20 dakikadan fazla tahammül edememeye sebep oldu. Hele o ses tonunu pilot anonsu Teoman
Ne? Teoman karışımı mı? Bu ya mükemmel bir rage bait.
Teoman.
Teoman'la ne alaka? Teoman karışımı bir şekilde yamultarak çıkarmaya çalışma. Bence ben bunu başarılı bir rage bait olarak alıp alkışlıyorum sadece.
<laughs>
<laughs> Patladı bak. Neo Teo şey gibi. Of. Neo Teo geldi direkt aklıma. Daha fazla konuşmasın diye videonun sesini açtı o. Biz değiliz abi, onu ekrandaki yapıyor. Oğlum fareyi kim tutuyor AQ? Jiggle jiggle diyor, koptum AMK. Alper Çağlar'ın
Alper Çağlar olayı bu kadar basit düşünüp normalleştirmesi biraz garip. Modern tarihin en büyük skandalı. Oha! Modern tarihin en büyük skandalı.
modern tarihin değil de son 15 senenin falan.
Hani son 25 sene anlarım yani, modern tarih, abartmayalım. Yani.
Conga çok sert denial'da ya.
Evet, doğru diyor aslında. Baktıkları fotoğraflar yayınlanan bizzat ABD'nin yayınladığı savcı yardımcısının açıklaması var. Her şeyi yayınlamadık diye. Sadece bu görseller üzerinden olayı tiye alma. Oğlum olayı tiye almadık ki ya. Allah Allah.
Ne demiştir? Biraz Alper'i diyor. Biz çünkü baktık onlara da ya. Önceki gün Türkiye'deki kişileri inceleyeceğiz dedi ama incelemedi ulan Şamil, baktık da derli toplu bakamadık. Ama baktık. Yani Davutoğlu'na baktık. Kalan bir şey vardı. Rixos'a derinleme gireceğiz. O belgelerle alakalı değil. Belgelerde olan kısmını konuştuk. Masaja göndermesini sadece geri kalan bizim yorum araştırma kısmı olacaktı. Yoksa Davutoğlu'na baktık, Erdoğan kısmına baktık, diğerlerine baktık o şekilde. Mücahit Ören'e baktık. Teşekkürler, onu unutmuşum. Mücahit Ören'e de bakmıştık. Ama ayrı bir şey olması lazım. Bir şey bekliyor büyük ihtimal. Bu da Türkiye'deki isimler falan diye başlık bekliyorlar. Yani onu yapabiliriz ya kesit olarak falan. Seste bozulma var, biraz haberin olsun. Var mı? Alper'den şey oluyor. Sekiyor, odur o.
Biraz benden sekiyor olabilir.
Niye bozulma var ki? Şu an nasıl? Yok sende var. Şu an nasıl? Böyle nasıl?
Bir de bana diyor ya, Teomanlaştırması sesin diyor ya.
Abi, yok hayır, yaklaşıyorum. Yaklaştım, bağırmak istemiyorum, patlıyor o zaman. Şöyle şöyle.
Alper Çağlar'a yazılan. Ya oğlum yazmayın siz.
Sen, bir saniye, sen şuradan mı konuşuyorsun mikrofona? Mesela ben böyle konuştuğum zaman böyle oluyor. Biraz uzağa gittiğim zaman normalleşiyor böyle. Böyle karşıya alsak falan.
Ya şu kubbeli tapınağımsı yapıyı Diablo 2'deki saraya benzeten bir ben miyim?
Bu kadar çorba edip sulandıkları olayların adamım Erlik'ten izleyip dinlemek harika. Teşekkür ederim Cengizciğim. Aşkımsın.
Senin herkes aşkın olmalı.
Alper Çağlar yazılan linçleri okumaya geldim.
Alper Çağlar kadar olaylardan bir haber. Hiçbir tespit tutmayan bir insan olamaz ya. Adam büyük ihtimalle hayatını bir fanusta yaşamış. Başka açıklaması <laughs> olamaz. Erlik'le aralarındaki kimyayı seviyorum ama keşke ciddi konular olan yayınlara gelmese. Ya.
<laughs> Fanus Conga.
Neyse. Saygılı yazmış. O yüzden bir şey demiyorum.
Epstein diye okunuyor Çağancığım.
Epstein mi, Epstein mi, Epstein mi? Amına koyayım, herkes farklı telaffuz.
Epstein değil, Epstein. Epstein diye okunuyor.
Epstein orijini bir Almancadan Epstein diye okunur ama şu an Amerikalılar o.
Çünkü Aşkenazlar Amerika'da S ile okuyor kendi şeyleri.
Evet. Epstein olarak okunuyor.
Mesela Spielberg'e Spielberg demiyorlar, Spielberg diyorlar. Vesaire.
Spielberg demiyorlar normalde. Orijinali ama şey Almancadandır.
Almanlar öyle okuyor.
Yok, Almanlar da Spielberg diyor.
Oğlum o kadar dalga geçtim mi ben ya? Ben Elon Musk'la dalga geçtim. Tamam okey. Bundan sonra çok ciddiyim.
Ya okültizmi taşı aldım biraz.
Bir tane dalga yok.
Millet onu şey yapmış olabilir. Okültizmi taşı aldım da yani.
Bir tane dalga yapmıyorum artık.
Yok lan yap oğlum. Onunla, sen ne bakıyorsun?
Küstüm. Hayır abi. Ben YouTube kitlesine küstüm. YouTube kitlesi bir sonraki kesitlere özür diliyoruz Alper abi diye affımı dileyecek. Yoksa ben şamata yok benden sonra.
Bir sonraki kesit ne hakkında ona bağlı. Gerçi yine şey yüklenecek yani.
<clears throat> Gülmedim, öksürdüm.
Yine Epstein. Abi Alper'in sesini kısar mısın? Senin sesini bas. Ama senin sesin hakikaten gür geliyor da bir rahatsız edici değil. Ama niye öyle bilmiyorum. Mikrofon ne senin?
Ne geliyor ki? Bir saniye.
İyi geliyor yani, kaliteli geliyor ses senin.
Cızırdıyor mu? Anlamadım.
Yok baslı geliyor. Full iyi geliyor yani.
Full iyi geliyor.
Çok iyi geliyor. Mikrofonun ne ayarı ne yani?
Ha. Şey işte HyperX'in bilmem ne.
Bununla geliyor sesin böyle.
Quadcast, HyperX Quadcast.
Allah Allah. Hiç kesinti yok sende biliyor musun? Hiç böyle yavaşlamıyor, incelmiyor, kopmuyor.
Ne oldu oğlum? Teoman gibi geliyor demeyin. Ya oğlum ne Teoman'ı ya?
<laughs> Adı çıktı artık. Teoman'a. Aha. 19.30'daki fotoğrafta altta Kirilce yazıyor, Türkçesi Petersburg'dan. Rusya bağlantıları da olabilir ama kimse konuşmuyor onu kamuoyunda şu an. Rusya bağlantıları net var zaten, maillerde geçiyor ya. Maillerde net geçiyor vardı. Rusya'dan ajans var, manken var. Bir sürü Rus kızın şey videosu var. İzledik ya geçen videolarda.
Ah be.
İn bakayım. Biz zaten biliyorduk, yayınlarda söyleyemezdik ve bunu daha önce Twitter'da paylaştım. Yok abi, siyaset değil bu ya. Epstein konusu için. Yani başarısız bir mizah olmuş. Siyaset için diyebilirsin onu.
Bunlar şey. Bu kickçilerin yorumlarına geldik. Geyik yapıyorlar.
Bu yayından sonra Erlik'i rüyamda gördüm. Adam herkesin rüya. Bu arada bu doğru. Bir ara ben çok korkuyordum. Şey diyordu herkes. Rüyamda gördüm, rüyamda. Ulan dedim acaba öleceğim mi yakında falan. Sonra şey mantıklı geldi. Yayın dinliyor.
Nasıl görüyorlar seni? Bitmoji mi görüyorlar?
Büyük ihtimalle bitmiştir. Nasıl görecek olmadan başka.
Ya da böyle hayallerindeki böyle normie erkek YouTube kitlen böyle ah ne hayır hayır ultra yakışıklı esmer adam gelme Polat Alemdar'a benzeyen gay değilim ben.
<laughs>
Gay değilim ben sadece YouTube'da bir izleyiciyim. Lütfen gelme gel. Sonra öpüşmeye mi başlıyor sen rüyasında? <laughs>
<laughs> Ultra yakışıklı Polat Alemdar'a benzeyen adam. Erlik bu boşlukta neden konuşuyor ki? <laughs> Ya bunları Deep Turkish Web gibi okumak lazım ya.
Alper abi taşakların yerini boş ver. Ya oğlum Alper abinin bu kadar üstüne gitmeyin.
Canımsın. Canımsın. Bir şey dememişler canım.
Üzerinde Midnight Express yazan bir CD var.
Bir şey dememişler ama yani senin böyle bir kitlen var. Şok oluyorlar burada. Oğlum o zaman yani beni kaldıramıyorsa
Diğerlerine de top comment'lere bak bakayım. Top comment'ler seninle mi alakalı? Gerçi top comment'lerden gelmişiz zaten. Başka kesitte de mi böyle? Diğerlerinde de mi böyle? Gir bak bakayım. Berk'ten. Burada Çükreyn vardı. Ona bir şey demişler mi?
ya. Oğlum top commentlerde bile yoksa ne biçim linç bu?
Konuşmadı çünkü.
Ya chat abartmışsınız gene ya. Bir tane bile top commentte yok adam.
Niye yapıyorsun?
Aha. Ulan ilk 20 commentte bile yok. Allah'ın cezaları ya.
Alper gelmiyor yayına bak burada.
Kandırdınız.
<laughs> Alper gelmiyor yayına. Alper Çağlar yayın en kritik yerinde.
<clears throat>
Kendileri geldi yayını işin etti. Beyefendi bu olaylara komplo teorisi. Ben çok zeki havasıyla bakıyorsa bir zahmet gelmesin, geyiğini kendi kanalında yapsın. Kessin sesini.
Bunu okudum zaten.
Sinirlerimizi bozdu bence. Ayrıca odada resmen tapınak inşa etmişler. Göz göre göre. Ona rağmen üstten bakıcı tavırlar falan. Yok ya bence sen de ikna oldun ya o binanın garip olduğuna.
Adada resmen tapınak inşa etmişler. Abi adada resmen tapınak. Yusuf Emre. Yusuf Emre. Adada tapınak inşa etmek yasak mı kardeşim? <laughs> Hani düşün, adada resmen tapınak. Bu herif A101 oynuyor sabah akşam dayısıyla. Adada resmen tapınak inşa etmişler.
Burada Oktar, orada Epstein. Her ülkede bir pezo olabilir.
Alper'in Burjuva'ya olan hayranlığı. Oğlum bunlar burjuva değil. Bunlar elit.
Ama montaj ama şu ama o.
Burjuva işveren demek. A101 mi dedim? Pardon 101 işte. Ben bilmiyorum.
Erlik başta o kadar uyarıyor komplo teorisyenlerine, kendiniz in aşağı, kendinizi zeki sanan millete salak falan diyor.
Ben okey dedim.
Sonra Alper yayına gelip milleti eleştirdiği şeyin aynısını yapıyor. Erlik de Alper'e bir şey demiyor.
Tamam özür dilerim, özür dilerim. Bu arkadaşın dediği tamam özür diliyorum. Özür diliyorum.
Ne manada diyor bunu?
Bunu bir daha yapmayacağım. Bunu bir daha yapmayacağım.
Yok, o kadar uyarıyor komplo teorisyenlerine.
Bilmiyorum.
Kendini zeki sanan millete salak falan diyor. Yanlış paylaşımlar yaptıklarının ondan bahsettim ben. Eleştirdiği şeyin aynısı. Alper aynısını yapmadı ki ya.
Arkadaşlar taktınız A101'e işte benim çocukluğumda o oyunun adı okeydi. Yengeniz 101 diyor. Ben de dilim sürçtü A101 dedim yani. Erlik desen yani nasıl dersiniz gerçekten de bıçak fabrikasında o oyun okey mi de o erlik onu da bile bilmez yani.
Harca harca bitmez. <laughs> Hadi konu bilmez ya.
Bilmez yani.
<laughs> Bu ay yine yeni intro yaptıracağım Ramazan'da. Yine ama seninle alakalı mı yapacağım bilmiyorum. Yemek programında. Yine Erlik onu bilmez mi ya diye yapayım introyu acaba.
Oğlum bunlar gerçekten
Abi benim de linç. Bak benim de var. Bir saniye yaz. Erlik, Burhi, İsrail yaz. Ben kendi kanalımda da linçlendim abi çok ya.
Bak bu ilki kavga.
Erlik Burhi İsrail.
Burada İsrail. Heh. Bak burada da.
Bu Burhi 3. kere din değiştirmeden önce mi?
Bak <laughs> aynen. 48 saat dönerci çalıştıktan sonra yayına gelmiş galiba.
<laughs>
Erlik tamamen rasyonel bir adam. Burhi kimse anlamamış. Burhi aklının geçerli olmadığını. İn aşağı. Ben burada da linçlendim. O kadar oturup bakmadım. Gerçi haklısın da değil. Yani çok olmuş ya. Öyle bir muhabbet kimse kimse anlamıyor.
Oğlum seni linçlemezler.
Bak, gayet açıklamışlar aslında. Erlik anlayamamış. Çok var burada yazan ya. Bak Erlik gereksiz stres yapmış. Burhi çok sabırlı. Burhi ne kadar sabırlı bir adamsın. Helal olsun.
Konu ne ki?
İlk sen bak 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 mesela tam Erlik milli çıkarlar konuşmasını ilk sen yaptın. Tam her şeyi ilk sen açıkladın. En iyi sen biliyorsun. Madem yayın yapıyorsun karşındakini az dinle. Abi sen Burhi ile bir yayın yap. Kabak Çiğdem'e. Bak bak.
Hayır, bunu, abi farklı farklı bakış açısı neydi onu anlamadım.
<laughs> Bak bak ne biliyor musun? <laughs> Ya neyse tamam bir şey demeyeceğim. O yayının öncesinde bir şey. Yani İsrail'in Gazze saldırısında bir şey meselesi var. Güçlü olan haklıdır mı?
Evet.
Yoksa etik şey önemli midir? Bir Azerbaycan örnekleri falan da vardı. Orada ben patlamıştım. Yani baktığın zaman çok saçma argüman bile yok aslında ortada.
Erlik'in yanında linçlenecek son adam Alper Çağlar'dır. Ne? Ben nasıl geldim? 24 saniye önce.
Ay, 24 sene. Burhi Erli iyi sabretmiş.
Ya oğlum oraya niye yorum yazıyorsun?
Adamın ne dediği ortada.
Allah'ın belası çadır.
Şu an canlıdan takip ediyor. Bak Burhi Erli iyi sabretmiş. Adamın ne dediği ortada. Tartışma kim haklı üzerine olması hakkında önemi yok. Ulusal çıkarlar bunu diyor. Tarihte örnekler veriyor falan.
Beni korumak için yazmış ya canım benim. Yanaklarını öpüyorum seni. Aras Rolfçu.
Yani anlayacaksın abi işine gelmedi ama bana da sallıyorlar ya. Onun o kadar bir şey yok ki. O kadar takmaya bir lüzum yok.
Sana kim sallar? Seni yedirtmeyiz. Dik dur eğilme. Sen YouTube'un ve Kick'in reisisin, anladın mı? Yedirtmezler seni.
Ya ne alakası var? Bana da sokuyorlar ya. Ya yaz bakayım. Kimin kesit kanalı olan yok, başkası yok ki bu arada amına koyayım ya. Çükre'nin var yaz. Erlik Jahrein yaz. Orada bir yerde linçlemişlerdir beni ya. En son ne yapmışız?
Mümkün <laughs> böyle bir şey mümkün değil.
<laughs> Öldürüyor ben amına koyayım bak. Şu ilkine bak.
Senin Jahrein'le yaptığın herhangi bir konuşmada otomatik Jahrein'i linçlerler.
Bak şu thumbnail'i ben yaptım. Bak şu şey var ya önde. Üstüne ben koydum onun fotoğrafını. Yukarıya bakıyor ya. Özellikle seçtim o fotoğrafı. <laughs> Şu üçünü gördüğüm zaman geberiyorum amına koyayım ya. Tiplere bak. <laughs> Piramitleri biz yaptık yazıyor bir de altta böyle ciddi ciddi. <laughs> Gözüm yaşıyor. İn bakalım. Ne, dur. Erlik Jahrein ve Alper Aha dur üçümüz. Vay be eski zamanlar. Alper Çağlar'ın eğlenceli ve saçma tartışması. Aç bakayım ne tartışmışız burada.
Ne tartışmıyoruz lan?
Olmaz öyle şey yani.
Merak etmişlerse etmişler. Hırsız gibi insanların evine girip mahrem eşyalarını
Bu nasıl bir salon kardeşim? Nasıl bir salon bu ya?
Albey.
almak hangi ahlaka uyar?
Var ya 10 numara mekan biliyor musun? Buraya nargilesini koyarsın.
Allah'ını seversen Ömer Baba. Ne ahlakı?
Şuraya güzel bir tatlını bak, meyve tabağını getirmiş.
Herkes
Burada Bağdat şeklinde oturursun. Şey değil böyle.
Bıçağın ucunda meyveyi veren yalnız kadın değildir.
Düz değil. Var şu yayınlarda o kadar bak şu kadar o kadar keyifliydim ki millet ne diyorsa tersini söylüyordum. Bak <laughs> ısrarla kimse de anlamıyordu. Millet ne diyorsa tersini savunuyordum ben. <laughs> Bütün yayınlarda. Devam ettir bakayım.
Babadır genelde.
Yani burada 10 numara muhabbet. Burada maç da izlenir. Erkeklerle birlikte aile muhabbeti de yapılır. Kökler bilmez bunları. Hatta buraya şöyle şark köşesi de yapabilir.
Tam FETÖ'cü, tam FETÖ'cü salonu. Tam FETÖ'cü.
<laughs>
Oğlum köy döşeği lan bu.
Kökler biraz bunu değil. Direkt Alper'e top atınca direkt şey FETÖ'cü bir şeydi. Oynat. <laughs>
Tam net FETÖ'cü salonu
Ne
Ya güzel
ya.
alaka?
kardeşim ben ömrüm
Ben hiçbir FETÖ'cünün böyle bir mekanı olmamıştır.
sen FETÖ'cülerin mekanı nereden biliyorsun diyecektim, lafı çevirdin güzel kardeşim.
Benim rahmetli annemin halasının İstanbul'da böyle eski otantik İstanbul evleri vardı. Küçükçekmece'de. Şey böyle aynı böyle bir ev müstakil.
Babam doktor bu arada.
Onların da salonu böyleydi ve hep böyle şeyler kullanılırdı.
Alper Çağlar kadar Türklüğün primini yapıp da bu kadar Türklüğe uzak olan başka bir
Bu hayır, şunlar
Oğlum şu
adam tanımıyorum ben.
şu sehpalar <laughs> Aleppo stili sehpadır. İstanbul'da da çok klasiktir, bu kullanılır yani.
Kardeşim Osmanlı da bizim, Osmanlı da bizim.
dur şu
Senin düşmanın neye? Neye kardeşim?
Ahmet dur bir Erlik'e soracağım. Erlik, bu oturdukları şeye ne denir Türkçe'de?
Ben söylemeyeceğim.
Oturdukları yere ne denir? Söyleme.
Oğlum adını nereden bileyim amına koyayım ben?
Oğlum ne denir, ne denir? Buna ne denir? Oturdukları şeye ne denir? Normal köylerde olan bir şeydir. Bakma chat'e. Amına kodumun Almancası.
Chat'e bakmıyorum oğlum. Discord açık bende göt.
Tamam. Nedir? Ne denir? Ve böyle vinille sarılmış sedir
Bak samimi söyleyeyim mi? Samimi söyleyeyim mallık. Ben bu dediği Aleppo tipi falan. Ben burayı şey tip bir şey sandım. Benim bilmediğim model bir şey sandım. Dümdüz divan sedir falan sanıyorum. <laughs> Ben model falan sandım. Mal mal düşünüyorum lan model mi bu diye. <laughs> Oynat. Ulan neşemiz yerindeymiş ama John Garelli.
olur mu?
Oğlum bu işte Ekim değil mi?
Olmaz.
Ekim 2023.
Olabilir. Bu yeni yüklemiştir ona ya. Ha ne diyor aşağıda? Dedesi de herbakolog çıktı diye babası yollamış. <laughs> Kıbrıs konuları açılınca Jago sanki kendisi şahsen cephedeymiş gibi anlatıyor. Bayılıyorum. Can'ın muhabbetleri yarıyor sanki cephede yapmış. Alper burası yeni. Alper koltuk beğenmezler. Alper oğlum sen elitsin anladık da ülkücü elitsin. <laughs>
Ya oğlum.
<laughs> Alper haklı.
Şimdi arkadaşlar Erlik buradayken size şunu açıklayacağım. Bakın çok ciddiyim. Artık şamata yok. Küstürdü beni YouTube linçi. <clears throat> Artık son derece ciddiyim. Arkadaşlar bakın, burjuva ayrı, elit ayrı. Ben elitim. Burjuva altımda level olarak benim. Teşekkür ederim.
<laughs> Şurada sosyolojik tespit yapacak vasıfta tek adam Erlik'tir. Jahrein ve Alper boş yapıyor. Öyle FETÖ'cü evi mi olur? Dedesi müezzin bu arada. <laughs> Erlik'in patlaması çok garip. Neye güldüm lan? Benim humorum çok sıkıntılı bir humor. 2.55'te niye?
Silah ya o adam meczup, onu karıştırma. Karasakal silah getirir ama öyle gidip de
<laughs> Ya <laughs> geri al, geri al, şeye girdim ben. Şeye girdim, hatırladım şimdi. Kıbrıs deyince Cenk Hoca falan diyorum ya. <laughs> Bu da çıldırıyor, kabul etmiyor ya. Ben Cenk Hoca deyince o adam meczup şeyi kabul etmiyor bunu diye. Ona patladım. Ne kadar o 20 yıllık şeyi var oranın, geçmişi var oğlum.
basmadı onlar. Karasakal silah getirir ama Karasakal silah ya o adam meczup, onu karıştırma.
Bak Cenk Hoca'yı çağırırım. Cenk Hoca'yı çağırırım.
Karasakal silah getirir ama öyle gidip de Girne'de fotoğraf çekilme işine girmez. O gizli yürütülen bir iştir. Ne amına iyi bari poster de assaydın. O silahlar TMT, o silahlar TMT tarafından köylere gömülür.
Lan amına koyma, adamlar Facebook'a mı atmışlar? Çekinip kendileri yanında tutmuşlar hatıra olarak.
Tabii ki bunun geçmişi var. Bilmez miyiz? Benim şehit amcam var amına koyayım. Allah'ın Londrezinden öğrenecek iki kelimem bile yok bu konu.
Burada konuyu bitirince bir şey diyememişim üstüne. Geyik muhabbetini devam ettirememişim şehit amcam var deyince. Geri git başka şey.
Ahmet'i sen şeyde çok tetikliyorsun. Kıbrıs meselesinde çok tetikleniyor.
Kıbrıs meselesi. <laughs> Bilerek yapıyorum.
Kıbrıs büyük oltan senin.
<laughs> Her defasında atlıyor da biliyor musun? <laughs> İnin. Oğlum bizim bir sürü kesitler falan.